Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuza baştan da gördüğünüz gibi bugün size Car Parking gelecek yeni güncelleme hakkında bilgi vereceğim. Şimdi bildiğiniz gibi arkadaşlar, bundan önce bir tane daha video çekmiştim. Şu an hem kartlara hem de şu an ekrana koyuyorum. Neden o videonun üzerine bu videoyu çekiyorum diye sorarsanız da arkadaşlar, Allzas Games yani Car Parking'in yapımcı şirketi kendi Instagram hesabında post paylaştı ve bu postun altında baya fazla yazı vardı. Ve bu yazılarda bizi de ilgilendiren şeyler vardı. Ben de onun için yeni video çekmek istedim. Videomuza başlamadan önce like atıp kanalıma unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamı istiyorsanız bu videoyu sizden tam yedi yüz like bekliyorum. Eğer yedi yüz like gelirse bu videonun devamı gelecek. Bundan önceki çektiğim güncelleme videosunda bin beş yüz like falan gelmişti. Cidden çok teşekkür ediyorum. Eğer böyle ani son dakika güncellemelerini size haber vermemi istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar postu ekrana koyuyorum. Bir yandan da ben de aynı şekilde telefonumda okumaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi postta bir tane iPhone üç fotoğraf var. Yani iPhone üç Pro mu Max mi bilmiyorum. Belki de sade on üçtür, hiç emin değilim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yazı bayağı uzun. Ama arkadaşlar bizim işimiz ilk tarafla. Hemen okumaya başlıyorum abi. Demiş ki gelecek güncelleme yeni modeller, yeni harita optimizasyonuna sizi şaşkına çevirecek. Yani arkadaşlar bu demek istiyor ki yeni araba geliyor ve optimizasyonu yeni şeyler eklenecek. Bildiğiniz gibi Car Parking şu sıralar bayağı kasıyor. Yani çoğu kişinin cihazında kasan bir oyun. Allzas Games de bunun için oyuna optimizasyon getirmeye karar vermiş. Ki bu arada bence mükemmel bir fikir bu. Çünkü abi çoğu kişi Car Parking artık oynayamıyor ve YouTuber'ların da kitlesi çok azalmaya başladı. Yani Car Parking'i oynayan kişi sayısı azalınca otomatikman izleyen kişi sayısı da azalıyor. Bu da bize kötü etkide bulunuyor. Ondan sonra da abi duyuru yapmışlar. Duyuruda da şunu anlatıyor arkadaşlar. Allzas Games bir yarışma yapıyor arkadaşlar. Bu yarışma otuz bir Mart'tan otuz Nisan'a kadar süren bir yarışma. Yarışmayı size şöyle bir açıklayayım arkadaşlar kısadan. Bildiğiniz gibi oyuna yeni güncelleme gelecek ve yarışma şöyle aslında mantığı. Yeni güncellemeyi anlatacaksınız. YouTube kanalınızda, Instagram hesabınızda ve TikTok hesabınızda atacaksınız. Allzas Games'e etiketleyeceksiniz. Allzas Games'te en çok beğendiği videonun sahibine iPhone on üç verecek. Cidden baya güzel bir fırsat bu arada arkadaşlar. Çünkü nereden baksanız iPhone on üç şu anda herhalde bir yirmi bin lira falan. Ve abi oyun tanıtımı yaparak böyle yirmi bin liralık bir telefonun sahibi olabilirsiniz. Tabii ki arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Bu yarışmaya çok fazla kişi katılacak. Yani profesyonel kişiler de katılacak. Profesyonel kişiler katıldığı için de yarışma çok zor hale geliyor. Yani bence böyle ödüllü bir yarışma yapmaları mükemmel ama şöyle bir şey var. Tek bir tane kazananın olması çok kötü. Yani şöyle bir şey yapsalardı mesela iPhone on üçe verecekleri parayla işte üç dört tane telefon alsalardı farklı farklı modellerde. Birinci, ikinci, üçüncü şeklinde seçselerdi en azından üç kişi kazanırdı. Böyle tek bir kişinin kazandığı yarışmada çok az şansımız var maalesef. Ama arkadaşlar benden size küçük bir tavsiye olsun. Bence kesinlikle katılın, yani bir şansınız deneyin. Belli olmaz abi, belki sizinkini beğenirler. iPhone on üçü size hediye ederler. Yani yirmi bin lira havadan kaparsınız. Onun için bence şansınızı deneyin. Şimdi arkadaşlar attıkları post çok uzun olduğu için ben bunların hepsini okumayacağım. Ama kısaca size şöyle söyleyeyim. Oyuna yeni arabanın geleceği garanti oldu. Hatta belki birden fazla gelebilir bu arada. Yani En az bir tane yeni araba gelecek ve üstüne harita optimize olacak. Düşünseniz abi, o harita baştan yapılıyor, yeni haritalar falan geliyor, mükemmel olabilir de. Ben şahsen arkadaşlar beklentimi çok yüksek tutmaya başladım. Çünkü abi bu kadar fotoğraf paylaştıklarına göre, bu kadar iddialı konuştuklarına göre, bir de üstüne böyle yarışmalar düzenlediklerine göre baya güzel bir güncelleme yapmışlardır. Abi inşallah hayal kırıklığına uğramayız, cidden çok kötü olur çünkü. Şimdi bu kadar heveslenmişken kötü bir güncelleme gelirse çok tatsız olur. Ama abi şahsen ben güzel bir güncelleme geleceğini düşünüyorum. Çünkü abi boşa bu kadar iddialı konuşacak hali yok. İlla bir şey yapmış ki bu kadar iddialı konuşuyor Outlast Games. Arkadaşlar sizden şunu istiyorum. Şu an videoyu durdurun ve yorumlar kısmından hangi arabalar gelir onları yazın. Yani sizce hangi arabalar gelsin lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Mesela arkadaşlar bence bir Renault Kangoo gelirse güzel olabilir veya işte Fiat Doblo veya Volkswagen Transporter falan filan diye yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Dediğim gibi yeni güncelleme böyle olacak. Bu arada arkadaşlar eğer bu videoya güzel bir like gelirse böyle güncelleme videolarının devamı gelecek. Yani sizi sık sık haberdar edeceğim. Onun için de lütfen kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. yirmi bin aboneye geçtik. yirmi bir bin aboneye çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Destek çıkarsanız çok mutlu olurum. Şu aradan aga b'ye geçemedik. Ha bir de arkadaşlar şunu ekleyeyim, yani benim düşüncem bu. Şimdi güncellemeyi bu kadar övdüklerine göre güzel bir araba getirmeleri lazım. Umarım Passat getirirler abi, cidden aşırı mutlu olurum. Hem Türklere de bir jest olur. Zaten sonuçta Passat'ın yapılması o kadar uzun sürmez. Ya hazır kodu alacak, oyuna yapıştıracak. Hani bu kadar basit aslında. Tabi sonra o arabaya oyun mekanikleri falan eklemesi lazım. O biraz uzun ama yani yapılmayacak gibi de bir şey değil açıkçası. Umarım güzel bir araba gelir. Umarım mutlu oluruz. Ben şahsen abi ticari bir araba gelmesini istiyorum. Tabi abi ticari dediğimde hani böyle kötü bir şey gelirse de güzel olmaz. Mesela Toyota Hiace çok kötü bir araba. Öyle bir şey gelirse cidden üzülürüm. Neyse arkadaşlar benden bu kadar diyeyim. Benim güncelleme hakkında düşüncelerim böyle ve aha oyun dondu. İşte abi bak, optimizasyon bunun için çok önemli. Evet arkadaşlar tekrar oyuna girdim çünkü oyun çöktü maalesef. Neyse abi ben yavaştan videomu bitireyim. Bugünlük videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Benim duyduklarım, anladıklarım ve düşündüklerim bu kadardı. Geri kalan düşünme hakkımı da size bırakıyorum. Lütfen yorumlar kısmında tartışalım, yani hangi arabalar gelir, ne bileyim işte güncellemede neler olabilir. Lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar açıklama kısmında Discord'um ve Instagram'ım var. Oradan gelerek benimle sohbet muhabbet edebilirsiniz ve aynı şekilde güncelleme hakkında konuşabiliriz. Bugünlük videomuzdan bu kadar. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kibar bir kalın. Bay bay efendim.
Passat. Passat Headline çatışmadan yeni çıkmış. Sıcak.
Çok değişiksiniz hepiniz.